Merhabalar arkadaşlar. Bandırma Final Akademi Okulları YouTube kanalına hoş geldiniz. İç kuvvetler, yerin iç yapısı konularımızı bitirmiştik. Bugün sizlerle iç kuvvetler konusunu haritalarla pekiştirmeye çalışacağız gençler. Haritamda, dünya haritamda, dünyada deprem ve volkanizma riskinin yüksek olduğu yerleri görüyorsunuz. Bu arada deprem ve volkanizma birbirine paralel alanlarda görülür. Çünkü niye? Hatta şöyle cümle kurabilirim daha doğrusu. İşte sana levha sınırı derse, sana fay hattı derse, sana deprem derse, sana volkanizma derse bil ki bunların hepsi hemen hemen aynı yerlerdedir. Peki dünyada deprem ve volkanizma riskinin yüksek olduğu alanlar nereler? Bu kırmızı işte çizgilerle bahsettiğim mekanlar ki yine anlatım esnasında bu mekanlardan bahsetmiştik. Dünyada deprem ve volkanizma riskinin yüksek olduğu alanlar. Şimdi Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın batısı. Burada hangi okyanusun var? Büyük Okyanus. Diğer bir ismiyle Pasifik Okyanusu ve aynı şekilde Asya'nın doğusu. İkisini birleştirirsem bir çember oluşuyor ve ben dünyada deprem ve volkanizma riskinin en yüksek olduğu mekana Pasifik Ateş Çemberi diyorum. Pasifik Ateş Çemberi. Aynı şekilde burada da Pasifik Ateş Çemberi diyelim gençler. Pasifik Ateş Çemberi. Bunun dışında peki başka nerelerde deprem ve volkanizma riski yüksek? Burada ne diyeceğim? Atlas Okyanusu diyeceğim. Atlas Okyanusu, özellikle orta kesimleri Atlas Okyanusu. Bunun dışında Afrika'nın doğusu demiştik. Buraya da şöyle diyelim. Rift Vadisi. Afrika'nın doğusu dünyada deprem ve volkanizma riskinin yüksek olduğu mekanlara örnek oluşturur gençler. Bir de neydi? Üçüncü zamanda oluşan İsviçre Alplerden başlayıp Hindistan'a kadar devam eden, Himalaya'ya kadar devam eden ve ülkemizden de geçen bir deprem ve volkanizma kuşağı vardı. Daha doğrusu Alp Himalaya orojenezi vardı. Buraya da Alp Himalaya kuşağı diyelim gençler. Yine bu gördüğümüz mekanlar dünyada deprem ve volkanizma riskinin yüksek olduğu alanlar. Haritaya şöyle genel olarak bir baktığımda Sibirya, Grönland, Amerika kıtalarının doğusu, Kuzey Amerika'nın doğusu, özellikle burada Kanada kalkanı dediğimiz yer ya da Güney Amerika'nın doğusu, Afrika'nın Rift Vadisi dışında hemen hemen tamamında ya da Avustralya'nın hemen hemen tamamında ne düşüktür diyoruz gençler? Deprem ve volkanizma riski düşüktür. Son olarak tekrar ediyorum ve diğer haritama geçiyorum. Pasifik Ateş Çemberi, Atlas Okyanusu, Alp Himalaya kuşağı, Afrika'nın doğusundaki Rift Vadisi, yine Asya'nın doğusundaki Pasifik Ateş Çemberi'nin diğer bir kolu dünyada deprem ve volkanizma riskinin yüksek olduğu alanlara örnek oluşturur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Peki Türkiye'de durum ne? Türkiye'de deprem nerede olur? Aslında böyle bir soru yok. Yani Türkiye'de deprem nerede olur değil de Türkiye'de deprem nerede olmaz sorusu daha önem arz eder gençler. Şimdi Türkiye'de 3 adet fay hattı bulunur gençler. Hatay'dan ülkemize doğru ilerleyip Bitlis'e kadar devam eden fay hattımın adı Doğu Anadolu fay hattıdır gençler. DAF diye geçer. Doğu Anadolu fay hattı. Yine Karadeniz'i teğet geçerek Saros Körfezi'ne kadar ilerleyen Kuzey Anadolu fay hattım gençler. Kuzey Anadolu fay hattı. KAF. Yine ülkemizin batısında Ege bölgesinde Batı Anadolu fay hattı vardır gençler. Batı Anadolu fay hattı vardır. Bu arada Türkiye'nin fay hatlarıyla alakalı şöyle bir cümle kurmak istiyorum. Türkiye'de kırıklı yapının en fazla olduğu bölge Ege bölgesi diye geçer. Tekrar etmek istiyorum. Tekrar etmekte fayda var. Kırık demek deprem demek. Kırık demek yerin zayıf kısımlarından magmanın yükselmesi demek. Yerin altındaki suyu ısıtması demek. Sıcak su kaynakları demek. Jeotermal enerji demek. Kaplıca demek, ılıca demek. Kırık demek, genç arazi demek. Türkiye genç bir ülke. Türkiye'de deprem her zaman olacak. Hatta yanlış okumadıysam haberi 19 Mart itibariyle Elazığ'ın Sivrice ilçesinde olması lazım. Yine 5 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş. Peki dedik ya, Türkiye'de aslında söylemem gereken şey hani Türkiye'de nerede deprem olmaz? O benim için daha önemlidir gençler. Mesela ya da olmaz demeyelim de ihtimal düşük anlamında. Yıldız Dağları bölümünde deprem ihtimalim düşüktür gençler. Ya da Karadeniz kıyı kuşağı boyunca benim deprem ihtimalim ya da riskim düşüktür. Tuz Gölü'nün işte batısı veya güneybatısında deprem ihtimali düşüktür gençler. Deprem ihtimali düşüktür. Ya da hemen şurada Mardin eşiği dediğimiz masif bir arazi vardır. Deprem ihtimali düşüktür. Ya da Mersin'in bulunduğu yer Taşeli Platosu Türkiye'de deprem ihtimalinin düşük olduğu alanlara örnek verilebilir. Bunun dışında Türkiye'nin hemen hemen her yerinde deprem görülür gençler. Büyük bir kısmı da birinci dereceden deprem bölgesidir. Bir dipnot daha var. Ondan sonra diğer haritama geçeceğim. Kuzey Anadolu fay hattı yanal atılımlı bir faydır. Ve bunun ikizi öyle söylenir. Amerika'da Kaliforniya eyaletinde San Andreas fay hattı vardır. Hatta üzerine filmler falan yapılmıştır. En tehlikeli deprem, tektonik deprem türlerinden biridir. Kuzey Anadolu fay hattı da onun aynısıdır gençler. Onu da ekstra bilelim. Dediğimiz gibi Türkiye'de deprem nerede olur değil, Türkiye'de deprem nerede olmaz sorusu daha mantıklıdır. Çünkü Türkiye bir deprem ülkesidir deyip geçiyoruz ve orojenez kısmında anlattığımız dağlara örnek vermeye başlayacağız. Kimdi o dağlar? Kıvrım dağları. Hemen başa dönelim. Neydi dağlarım? Birinci zamanda Kaledoniyen ve Hersiniyen kıvrım dağları vardı ve üçüncü zamanda da Alp Himalaya orojenezi oluşmuştu. Anlatırken örnek vermiştik. Biraz da harita üzerinde bakalım bunlara. Kuzey Amerika'nın batısında bulunan kıvrım dağlarının ismi neydi? Kayalık Dağları'ydı gençler, değil mi? Kayalık Dağları. Ne zaman oluşmuştu? Üçüncü zamanda oluşmuştu gençler. Aynı şekilde Güney Amerika'nın batısında bulunan dağlarımın ismi Ant Dağları'ydı gençler. Bu ne zaman oluşmuştu? Bu da üçüncü zamanda oluşmuştu. Başka üçüncü zamanda oluşan başka dağın var mı? Tabii ki de var. Nerede var? İşte burada. Dünyanın en yüksek tepesinin de bulunduğu, Everest'in de bulunduğu Himalayalar gençler. Himalaya dağları burada üçüncü zamanda oluşan kıvrım dağlarına örnektir gençler. Bunun dışında hani İsviçre Alplerden başlayıp Himalaya'ya kadar devam eden Alp Himalaya orojenezi demiştik 3. zamanda. İşte tam olarak şurada küçük olarak gösterdiğimizde İsviçre'deki Alp dağlarıdır gençler ve bu da yine 3. zamanda oluşmuştur. 3. zamanda oluştu. Dolayısıyla bu dağlar çok yüksek dağlar. Dış kuvvetler tarafından yeteri kadar aşındırılmamış. Bir de birinci zamanda Kaledoniyen ve Hersinyen dağ oluşumuyla oluşmuş dağlarım vardı. Onlar kimler? İşte Amerika'nın doğusunda dağ demeye bin şahit. Şöyle ok çekelim. Appalaş dağları gençler. Appalaş dağları. Ne zaman oluşmuş? Birinci zamanda oluşmuş. Ya da İskandinav dağları. Şuraya yazalım. İskandinav dağları. İskandinav dağları. Ne zaman oluşmuş? Birinci zamanda oluşmuş. Ya da Asya ile Avrupa sınırlarını belirleyen dağ olarak geçer Ural Dağları. Şöyle ok çıkartalım. Ural Dağları diyelim. Ural Dağları yine birinci zamanda oluşmuş kıvrım dağlarıma örnektir gençler. Aşağı yukarı bu dağları bilmemiz ilerleyen zamanlarda soru çözerken bize çok yardımcı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.